Ben bu oğlumla yalnız konuşabilir miyim hocam?
Tabii, tabii.
Kopya mı çektin sen? Kopya mı çektin oğlum?
Çekmedim.
Niye yüzüme bakmıyorsun o zaman? Yüzüme bak.
Yemin ederim.
E niye peki senin arkadaşınla kağıtların aynı?
Ali.
Ne Ali'si oğlum?
Adı Ali.
Tamam Ali de. Senin bu Ali ile kağıtların niye aynı diyorum oğlum? Sen çocuğun arkasına oturuyormuşsun.
Resim çektim.
Sonra Ali'ye mi gönderdin? Niye böyle bir şey yaptın oğlum sen ya?
Kalırsam babam çok döver dedi.
Öğretmenine niye söylemiyorsun?
Arkadaşız çünkü.
Gel buraya. Gel buraya gel. Gel buraya.
Ne maksatla gidiyorsunuz?
Efendim?
Ne maksatla gidiyorsun? Ne maksatla gidiyorsunuz?
Turist.
Ne soğuktur ya. Sen bir yerleri mi açtın?
Bir ara kapıyı açtım kapattım baba.
Sigara mı içtin gene?
Yok nereden çıkarttın ya? Bitti o işler. Böcek vardı şurada, onu attım.
Bu soğukta.
Soğuk diye dükkana giriyor zaten.
Bir kar yağsa kırılacak bu soğukta. Yağmadı gitti mübarek.
Sen gördün mü bunu?
Neyi?
Duvarda kocaman iki tane yarık var ya.
Ne yarığı oğlum?
Ya baksana.
Ne yarığı ya? Allah.
Nasıl olmuş ki? Bu soğuktan olmuş herhalde.
Soğuktan olmaz oğlum ya.
Peki nasıl olmuş?
Sen bir usta çağır da yapsın şunu.
Yok ya şimdi dünyanın parasını isterler. Ben yaparım bunu kendim.
Olsun oğlum. Böyle dükkan olmaz ya.
Allah Allah.
Buyurun.
Buyurun buyurun.
Vesikalık çekmiştik de vize için.
Evet.
Kabul etmediler.
Neden?
Kulaklar tam gözükecekmiş.
E, gözüküyordu zaten. Ben bakayım ona. <clears throat> Hmm. Tamam işte gözüküyor.
Gözükmüyor dediler.
Ama gözüküyor.
Gözükmüyor dediler. Tekrar gün aldım.
Allah Allah. Niye böyle yapıyorlar acaba ya? Bir daha çekelim o zaman, sorun yok. Siz buyurun geçin. Ben alayım. Pardon.
İşin uzun mu oğlum?
Yok. Bitiyor şimdi.
Bitir de hadi. Vakit geldi.
Dur dur biri görecek.